Minik arı. Bir zamanlar tüm arılar yaşadığı bir arı obası varmış. Buradaki arılar hep beraber ve mutlu bir şekilde çalışıyormuş. Bu arı obasının balları üretilen en tatlı balmış. Bu gün bal mumundan olan odacık yumurtalardan birisi çatlamış, içinden ne minik yavru bir bal arısı çıkmış. Minik arı kanatlarını açıp etrafına bakınmış. Binlerce er, erkek ve kız kardeşi etrafında vızıldıyormuş. Bazıları kovan temizliyor, bazıları ise çiçeklerden nektar topluyormuş. Burnuna aniden balık balın dayanılmaz kokusu gelmiş. Ne kadar na lezzetli diye düşünmüş arıdan. İştahla biraz bal yemiş. Kovandaki yaşça büyük arılardan biri ona, "Hey, sen baldan yemek için kraliçe arıdan izin aldın mı?" diye sormuş. Minik arı bu duruma hayli sinirlenmiş. Kendi kendine bal yemek için kimseden izin alacak değil. Kovanda uçup kendi balımı kendim yapacağım diye düşünmüş. Kovanda arılarlıp Çalışmaya koyulmuş. Günler, haftalar, aylar geçmiş ama o da ne minik arı birkaç damla baldan daha fazlası yapmamış. Minik arı hastasının anlamış, işbirliği ve takım çalışmasının ne kadar önemli olduğunu fark etmiş. Kovanda geri dönüp çok üzgünüm, lütfen beni obaya geri alın. Birlikte daha başarılı olabileceğiz. İşle tek başıma yapmak yapak bilirim sanmıştı ama yanlışmış. Ben de sizinle birlik olup çalışıp bal yapmak istiyorum diye özür dilemiş. Tüm arılar ona gülümsemişler ve özürü kabul etmişler. Minik arıyı aralarına almışlar. Kısadan hisse birlik olup takım çalışması yapmak başarıyı ikiye katlar. Arkadaşlar burada da hikayemiz bitti.